Neden duvarlara resim yaparız? Bizi ağlatan şarkılar söyleriz ya da taştan güzellikler yontarız? Neden tüm zamanlar ve kültürlerde insanlar sanat ve müzik yaratmaya mecbur hisseder? Bu sadece yaratıcılıkla ilgili değil, bu insan yaşamının en derin gizemlerinden biridir. 40 bin yıl önce oyulmuş en eski flütlerden Beethoven'ın senfonilerine ve modern hip hop ritimlerine kadar sanat ve müzik her medeniyette, her çağda, her kıtada, her yerdedir. Ama işte garip olan kısım, avlanmamıza yardımcı olmazlar, barınak inşa etmezler. Peki neden yapıyoruz? Bazı bilim insanları sanatın biyolojik bir aksaklık olduğunu, desen tanıma veya duygusal işlememizin bir yan etkisi olduğunu söylüyor. Diğerleri bunun sosyal bir bağ olduğunu, kabileleri birleştirmenin, hikayeleri aktarmanın veya eş çekmenin bir yolu olduğunu öne sürüyor. Müzik neredeyse diğer tüm aktivitelerden daha fazla beyni harekete geçirir ve güzellik, yiyecek, cinsellik ve aşkla bağlantılı olan dopamini tetikler. Ama hepsi bu mu? Belki sanat sadece işlevsel değildir. Belki de daha büyük bir şeye açılan bir penceredir. Platon, güzelliğin daha yüksek bir gerçekliğin yansıması olduğuna inanıyordu. Tolstoy, sanatı duygusal bir aktarım biçimi olarak adlandırdı. Başkalarının hissettiklerini hissetmenin bir yolu ve birçok kişi güzellik yaratmanın varoluşun gizemiyle başa çıkma şeklimiz olduğuna, zamanı, ölümü, aşkı ve hatta ilahi olanı anlamlandırma yolu olduğuna inanıyor. Bir şarkı bir anıyı geri getirebilir. Bir tablo sizi durdurabilir. Sanat, insan olmanın, umut etmenin, yas tutmanın, kutlamanın ne anlama geldiğine bizi bağlar. Kelimelerin yetersiz kaldığı evrensel dildir. Belki de güzellik yaratıyoruz. Çünkü hayatta kalmanın ötesinde bir şey arıyoruz. Sonsuz olana dokunmak, bir iz bırakmak. Buradaydım, bunu hissettim, önemliydim demek için. Bu anlamda sanat ve müzik lüks olmayabilir, ruhun konuşması olabilirler. Bir dahaki sefere bir şarkı sizi etkilediğinde veya bir resimde kaybolduğunuzda kendinize sorun, bu sizde neyi uyandırıyor? Çünkü o anda hayatın en büyük gizemlerinden birine dokunuyorsunuz. Eğer bu sanat ve yaşam hakkında farklı düşünmenizi sağladıysa abone olun, beğenin ve yaratıcı birisiyle paylaşın. Dünya daha fazla güzelliğe ihtiyaç duyuyor.